Bayağı iyi. Sanayi çok araç kullananlar. Onları da belgeleri olduğu için işlem yapılmıyor.
Evet. Belki hafta sonu bu pazar sebebiyle biraz daha olabilir yoğunluk.
Ama etkisi oldu.
Tabii ki.
Etkisi oldu. Pazartesine göre etkisi oldu. Bayağı azalma oldu.
Evet. Hayırlı yolculuklar. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz, iyisiniz? Siz geliyorsunuz. Var mı sıkıntı?
Yok, vatandaşlar.
Eyvallah. Hadi hayırlı yolculuklar. Nereden gelip geliyorsunuz?
Bak böyle de kereste şey bayram
Öyle mi? Hadi bakalım. Hadi hayırlı yolculuklar. Herhalde hastaneden geliyorum.
Hastaneye bayağı giden var. Tatile.
Evet.
Tatile orada.
Vatandaşlarımıza nezaket kuralları içerisinde belgelerini sorarak işlemlerimize devam edelim. Hadi kolay gelsin.
Efendim, konuyla ilgili bilgilerinizi almak istiyorum ben. Şu anda an beyan gezerken kadrajımızda siz de yakalandınız.
Vatandaşlarımıza sokağa çıkma yasağı tam kapanma döneminde hem kontrollerimizi yapıyoruz hem de gerekli uyarılarımızı yapıyoruz. Şu anda ekiplerimiz ilçe meydanında kontrol noktasındalar. Muafiyet kapsamında olan vatandaşlarımızı kontrol ediyorlar. Vatandaşlarımızın belgelerinin olup olmadığına bakıyorlar.
29 Nisan'dan bugüne Covid salgınından ne kadar düşüşler meydana geldi ilçemizde?
Tedbirlere uyduğumuz sürece düşüş her zaman için bizim elde edeceğimiz bir sonuç. Bu sebeple vatandaşlarımız maske, mesafe ve bakanlıklarımızın, Cumhurbaşkanımızın yayınladığı genelgelere göre, bakanlığımızın genelgelerine göre kurallara uymaya devam ederlerse hiçbir sıkıntı çıkmaz inşallah.
Sokağa çıkma yasaklarıyla birlikte gurbetçiler memleketlerine dönmeye başladılar. Gurbetçilerimize neler demek istersiniz?
Gurbetçi vatandaşlarımıza biraz daha sabırlı olmalarını istiyoruz. Bu kapsamda kapanma öncesinde gelen vatandaşlarımız bayram sonrasında ziyaretlerini kısıtlı tutarak yine bayramın gereklerine uygun şekilde fakat bu kapanma sürecinde kurallarımıza riayet ederek devam ederlerse salgının önlenmesi açısından ilçemizde şu andaki düşüş seyri de devam etmiş olur. Ben şimdiden tüm herkesin bayramını kutluyorum.
Teşekkür ediyorum. İlçe Kaymakamımız Taner Bolat'a verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Şey oldu diye biliyorum. Ben diye biliyorum. Yasak
Nereden gelip nereye gidiyoruz? İzin belgeniz var mı? Evet. İyi, buyurun, hadi hayırlı yolculuklar. Genelde yürüyerek gitmemiz lazım ama. Evet. Dikkat edelim lütfen. Dikkat edelim.
Efendim iyi günler. Pandemi nedeniyle şu anda sizler de denetimdesiniz.
Evet, vatandaşlarımızı uyarıcı ve bilgilendirici bir şekilde polis memuru arkadaşlarımızla birlikte nöbet noktasındayız. Bir bakalım bakalım, bir vatandaşımız daha geliyor.
Evet, uygulama sahası devam ediyor. İlçe Kaymakamımız Taner Bolat şu anda sürücülerle denetimlerini sürdürüyor.
Evet. Vatandaşımız yoluna doğru gittiğine göre soracağımız sorulardan biraz çekindi demek ki.
Aynen öyle efendim.
Kolay gelsin, hayırlı yolculuklar. Nereden geliyor? Muhtarım ne yapıyorsunuz? Evet. İyi, sıkıntı yok inşallah. Hadi bakalım. Hadi hayırlı yolculuklar.